Aç şu telefonu. Aç şu telefonu Yaman. Allah versin, aç şu telefonu.
Ne oldu, yaptınız mı?
Yaptık. Yalnız bu herif polise falan gider şimdi. Başımıza iş almayalım istersen. Madem bu kadar dertli bu herif, ben defterini düreyim bunun.
Gerek yok. Polise falan gitmez, hiçbir şey yapamaz. Bu kadar korku ona yeter.
Halk söylüyor, aç şunu. Aç şunu. Aç.
Neden yaptın? Neden?
İşi bitir, karısını da ziyaret et. Adresi öğrenmeden bırakma.
Tamam.
Ya, ya, Yaman. Yaman yetiş, çok kötü.
Neden yaptın? Neden?
Nedenini karın olacak sorarsın. Tamam. Ha.
Berke duyuyor musun? Berke konuş ne olur.
Pınar dikkat et, o adamlar beni buldu, hemen kaç.
Neredesin? Ne yaptılar sana? Nerede tutuyorlar seni? Yerini söyle bana çabuk.
Ha. Konuşmanız bittiyse biraz da biz konuşalım.
Neredesiniz? Ne yaptınız kocama?
Şşş, bir sakin ol ya. Ne kadar heyecanlı bir çiftsiniz siz. Kocanın bir şeyi yok, merak etme. Yani var da toparlar. Yalnız bizim seninle bir işimiz var.
Benim seninle işim yok. Kocamın yerini söyle çabuk.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Sizin evin önünde buluşalım. Hem belki bu sefer tak tak Arif'le kızın yerini de hatırlarsın. Ha? Geç kalma.
Yavaş arkadaşım. Biz de hastanelik olacaktık az daha. Acil bir hastası var belli. Ama bizimki de can. Dikkatli olmak lazım. Beyefendi, bakar mısınız? Beyefendi. Akif. Arif. Selamünaleyküm abi. Adın Arif değil mi? Sen şöyle bir gel abi. Ben senin durumunu anladım. Gel şurada bir çay içelim. Bekleyelim.
Çek git lan işine.
Tamam abi. Dikkat dikkat. Arkadaşlar, Alzheimer hastası aranan adamı buldum. Özel Öz Sağlık Hastanesi'ne girdi. Hasta yakın arkadaşın acilen gelmesi önemli duyurulur. Tekrar ediyorum. Alzheimer hastası aranan adamı buldum. Özel Öz Sağlık Hastanesi'ne girdi. Hasta yakın arkadaşın acilen gelmesi önemli duyurulur.
Alo. Adem, aradığınız adamı bulduk. Durakta mısınız? Tamam, iki dakikaya geliyorum ben.
Bulduk.
Ner-
Sakin ol. Cem şimdi geliyor, gideceğiz.
Neredeymiş babam?
Yaman'ın peşinde. Yaman da Kutlu'nun başında, hastanede.
Pınar.
Pınar? Şükran abla kocamı öldürüyorlar. Nerede bilmiyorum, ne halde bilmiyorum. Yaman adresinizi istedi, vermedim. Berke'yi kaçırdılar. Yerinizi söylemem lazım Şükran abla.
Ta- tamam kızım, sakin ol, derin nefes al.
Şükran abla yardım et ne olur. Şimdi eve gidiyorum ben. Adamlarla buluşacağım. Yerinizi söylemem lazım Şükran abla.
Adresi versin. Hemen versin.
E, tamam kızım, ne gerekiyorsa yap. Adresimizi ver. Aileni kurtarmak için ne gerekiyorsa yap. Kocanı sağ salim bul.
Şükran abla, Adem'e söyle. Hemen gelsin yardım etsin bana.
Tamam kızım, arayacağım, merak etme. Korkma.
Kaçmayacağız.
Kaçmayacağız.
Alo Şükran abla.
Adem. Adem çok kötü bir şey oldu. Pınar'ın kocasını kaçırmışlar. Adresimizi istiyorlarmış. Adamlar kızın evindeymiş. Adem duyuyor musun? Yardım et. Seni bekliyor. Adem yetişecek dedim.
Ta- tamam Şükran abla, duydum tamam.
Hadi babamı bulmamız lazım.
Pınar. Yaman'ın adamları yerimizi öğrenmek için Pınar'ı sıkıştırmışlar.
Hadi sen git. Sen git Pınar'a yetiş. Ben babamı bulurum.
Olur mu öyle şey Şule? Seni yalnız bırakamam.
Ya nasıl bırakamazsın? Pınar'la bebeği ölsün mü?
Adem tamam sen git. Ben varım. Şule'yi kollarım ben.
Hadi git.
Hadi.
Kardeşim ölürse herkes ölür. Herkes ölür.
Çık dışarı, çık diyorum. Çabuk polis çağırın hemen.
Yaman dur. Gel. Ne olur gel.
Bir tek Kutlu var. Anam, babam, çocuğum o. Bütün ailem, her şeyim o. Kutlu ölürse ben ne yaparım? Kutlu, Kutlu.
Büyüsün. Tıpış tıpış yürüsün.
Benden kaçabileceğini mi sandın? Ha? Saklanacağını mı sandın?
Git. Bırak beni. Git evimden, çık dışarı.
Bırakır mıyım seni? Kimin oldun? Ha? İkinizi de öldüreceğim.
Senin kızın. Kader. Ben senden kaçtım. Saklandım. Onun için. Kızımı babasından korumak için.
Sen doktora gitmiştik. Aldırmıştık.
Aldırmadım. Seni kandırdım. Plan yaptım. Seni anlamadan kaçtım. Canımızı kurtardım.
İstemiyorum demedim ben sana. Doğuramazsın, yaşatmam demedim mi? Ha? Benim bir kardeşim var. Çocuğum o benim. elli yaşına gelse de çocuk gibi bakılmak isteyecek. Ben olmasam yaşayamaz. Ölür. Benim bir zayıf yerim daha olsa ben de ölürüm Nur. Bu çocuğun hiç olmaması gerekirdi. Hiç doğmaması gerekirdi.
Yeter. Koy şunu cebine. Benim kızımın ismi bu yüzden Kader. Sen onun karşısında duramazsın Yaman. Sen artık bize hiçbir şey yapamazsın.
Sen öyle san.
Bırak kızımı! Bırak kızımı! Vururum Yaman. Bırak. Defol git.
Sakın onu beni karşıma çıkarma. Benim çocuğum yok ve asla olmayacak.
On beş, on altı, on yedi.
Nabız zayıf.
Tekrar bir cc push adrenalin ekleyin.
Bir cc push adrenalin.
Nabız hala zayıf.
Hemen.
On dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki,
Nabız filiformik. Nabız
Adrenalin
on cc
filiformik.
eklendi.
bikarbonat ekleyin. Yirmi beş, yirmi altı.
on cc bikarbonat ekliyorum.
Hala, hala filiformik.
Donde?
Gerekirse entübe edilecek.
Cthulhu nu moare.
Nabız zayıf.
Bir, iki,
Tansiyon çok düşük, yirmilerde.
Voi trăi.
entübasyon için hazırlık yapın.
Tamam, hemen efendim.
Salvați viața.
Nabız hala zayıf.
Dopamin infüzyon setini hazırlayın. Çabuk.
Hazırlıyorum.
Hala zayıf, hala.
On yedi, on sekiz.
Set hazır.
Hoş bulduk Pınar Hanım.
Kocam nerede?
Tamam. Hepsini konuşacağız. Önce şöyle bir içeri geç bakalım.
Kocamın yerini söyle.
Cahil cesareti bu, biliyorsun değil mi? Yoksa benim kim olduğumu, neler yapabileceğimi bilsen bu şekilde konuşmazdın. Akıllı uslu olursun. Biliyorsun değil mi? Yanılıyor muyum Pınar Hanım? Şimdi seninle bir anlaşma yapalım. Sen bana tak tak Arif'in yerini söyle. Ben de sana kocanın yerini söyleyeyim.
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Ver şu adresi.
Vermeyeceğim. Benden bir şey alamazsın.
Vay. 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 Sen bayağı dişli çıktın be. Korkulur senden ha. Ama ben de elim boş gelmedim. Bak ne buldum.
Yapma. Ne olur yapma.
E ama sen de bana seçenek bırakmadın. Söz dinlemiyorsun.
Allah rızası için. Yalvarırım insaf et. Adem neredesin? Adem yetiş. Adem yetiş.
Yaman. Ben geldim. Yaman yüzüme bak.
Yaman dikkat et! Baba bırak! Baba yalvarırım öldürme onu. Yalvarırım.
Şule, O ölmeyi hak ediyor kızım.
Bu adam umurumda değil baba. Bana acı, bana insaf et. Yalvarırım beni babasız bırakma lütfen.
Şule, bildiğin değil.
Onu öldürürsen seni de alırlar. Ben babasız kalmak istemiyorum. Lütfen beni düşün. Yalvarırım sana.
Sen ne ayaksın ya? Sana ne tak taktan Ruslardan lan, ha?
Yemin ederim benim ilgim yok. Bırak bizi. Bir daha karşına çıkmayız. Bir daha asla o insanlara bulaşmayız. Ne olur bırak bizi.
Tamam. Ver adresi.
Veremem. Yapamam.
Çok büyük hata yaptım Pınar Hanım.
Başladığım işi bitirmem lazım.
Baba beni düşün. Hiç mi sevmiyorsun beni? Hiç mi önemim yok senin için?
Eğer ben onun işini bitirmezsem o bizim işimizi bitirir.
Babam seni bırakacak. Sen de bizi bırakacaksın. Söz ver baba!
Şule, Şule bırak onu yaşatamam. Yaşatamam. İzin veremem. Hayatımın hatası olur.
Bırakacaksın. Bırakacaksın ve gidecek. Ve peşimizden gelmeyecek. Baban senin canını bağışlayacak. Sen de bir daha asla karşımıza çıkmayacaksın. Söz ver!
Veremem.
Gidiyoruz baba. Yaman! Yetişin! Doktor yok mu? Yaman bir şey de ne olur.
Tak tak Arif. Hayatının hatasını yaptı.